Dünya nüfusunun yüzde on beşinin bir engele sahip olduğunu biliyor muydunuz? Günümüzün çok büyük bir kısmını dijital ortamlarda geçiriyoruz. Online alışveriş yapıyor, banka uygulamaları kullanıyor ya da sağlık hizmetlerinden faydalanıyoruz. Dijital dönüşüm hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Fakat dijital dünyanın sunduğu olanaklara ben ve benim gibi bir milyar engelli insan eşit şekilde erişemiyor. Erişilebilirlik sorunları yaşadığında engelli insanların ne hissettiğini hiç düşündünüz mü? Şimdi bir an durun ve görmeyen biri olduğunuzu hayal edin.
Para transferi yaparken e, çok zorlanıyorum. Hiç erişilebilir değil çünkü. Orada hatta e, geçen en sonunda oğluma tamamlattım. Ben onu bile tamamlayamadım.
Hastanede sağlığınız için randevu almak istediğinizde sayfa erişilebilir tasarlanmadığı için randevunuzu alamıyorsunuz. Veya paranızı yönetmek istediğinizde kullandığınız banka uygulaması erişilebilir olmadığı için paranızı yönetemiyorsunuz. Günlük yaşamda aktif iş hayatının içerisinde olan, kayak yapan, dağa tırmanan birisi olarak dijital dünyada bu işlemleri tek başıma yapamamak beni çok çaresiz hissettiriyor. Bu sorunları ortadan kaldırmak ve daha erişilebilir bir dünya yaratmak için Binclusive'i kurduk.
Erişilebilir hale getireceğimiz zaman e, çok fazla zaman harcayacağımızı, çok fazla kaynak harcayacağımızı düşünüyorduk. Halbuki tek bir kodla sitemizi erişilebilir hale getirmek mümkünmüş.
Web siteleri ve mobil uygulamaların dakikalar içerisinde erişilebilir hale gelebileceği eşsiz yapay zeka platformu Binclusive A I'yi geliştirdik. Binclusive A I uygulamalardaki erişilebilirlik sorunlarını tespit eder, sorunları anında çözer ve size memnuniyeti artan engelli kullanıcılarınızın istatistiklerini takip etmek ve başarınızı kutlamak kalır. Yalnızca tek satırlık entegrasyon kodu ile dakikalar içerisinde erişilebilir hale gelebilirsiniz. Gelin engelleri birlikte ortadan kaldıralım ve birlikte daha kapsayıcı olalım.